Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umuyorum ki K P S S lisans, genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri sınavlarınız iyi geçmiştir arkadaşlar. Yapılan son dakika açıklamasına göre ilgili oturumlardaki soru kitapçıkları ve cevap anahtarları yayınlanmıştır arkadaşlar. Sizler Ö S Y M'nin ana işlemleri sistemine tıklayarak soruları görüntüleyebileceksiniz. En son görüntüleme tarihimiz yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki saat yirmi üç elli dokuz olarak karşımıza çıkmaktadır. Genel kültür, genel yetenek için ilgili alana tıklayabilirsiniz. Eğitim bilimleri sınavı için bu alandan sorulara ulaşmış olacaksınız. yüzde onluk bir kısım bizlerle paylaşılmaktadır arkadaşlar. Gerekli linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak soruları görmüş olacaksınız. Ayrıca sonuçlar açıklandığı zaman biliyorsunuz ki bu süre zarfında güzel alımlar gerçekleştirilecek. Bu alımları da sizlerle paylaşacağım. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.